Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, yine yepyeni bir tarifle sizlerleyiz. Böylesi güzel bir tarifimizin sizlerle paylaşmak benim için çok mutluluk verici bir şey. Buyurun şimdi bu güzel tarifimizin yapım aşamalarına birlikte geçelim. Keyifli seyirler olsun. Tatlımızın tarifine başlarken iki buçuk su bardağı toz şekeri tenceremize alıyoruz. iki buçuk su bardağı suyu tenceremize alıyoruz. Ocağa aldık arkadaşlar. Şeker eriyinceye kadar yine karıştırmaya devam ediyoruz. Şeker iyice eridikten sonra ince bir dilim limonu atıyoruz içerisine. Arkadaşlar, şerbetimiz kaynamaya başlayınca orta ateşte on on iki dakika kaynatıp ateşten alıyoruz, soğumaya bırakıyoruz. üç su bardağı unu tabağımıza alıyoruz. üç çorba kaşığı irmiğimizi katıyoruz arkadaşlar. İrmik ve unu iyice karıştırıyoruz. Un ve irmiği karıştırdıktan sonra ortasını açtık. bir çay bardağı sütümüzü ilave ettik. bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. bir çorba kaşığı da yoğurt ilave ediyoruz. bir tatlı kaşığı da kabartma tozu katıyoruz. yüz yirmi beş gram da tereyağı veya margarin katabilirsiniz. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Arkadaşlar, unumuzu tabii ki kontrollü ekliyoruz. üç su bardağı kattık ve yoğurdukça yavaş yavaş unumuzu ilave edeceğiz. Evet. Yoğurmaya devam ediyoruz. Çok az un yine ilave ediyoruz. Dediğim gibi kontrollü gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu iyice yoğurduk. Toplamda dört su bardağı un kullandık. Hamurumuzun kıvamı şöyle olacak. Evet arkadaşlar, hamurumuzdan bir parça alıyoruz. Yuvarlıyoruz. Yuvarladık. Şöyle bir aparatımız var. Bu aparat bütün her yerden bulabileceğiniz bir aparat. Şöyle bir ceviz parçası içerisine koyuyoruz. İsterseniz daha küçük de kırarak cevizi koyabilirsiniz içerisine. Evet. İkinci bir tekrar yapıyoruz. Şöyle kapatıyoruz ve ters çeviriyoruz. Evet. Tekrar göstermek istiyorum.
Dediğim gibi cevizi daha küçük parçalara ayırarak da koyabilirsiniz. Tercihinize kalmış bir şey. Arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni tariflerimizden haberdar olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere katkı sunabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Evet, aynen şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tepsimize yerleştirdik. Gördüğünüz gibi bir tepsi oldu. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına vereceğiz pişsin diye. Evet arkadaşlar, fırından çıktı. Şimdi şerbetini döküyoruz. Fırından çıktıktan sonra şöyle bir beş dakika bekletip, hatta birkaç dakika bekletip sonra şerbetini üzerine döküyoruz. Şimdi ise şerbetini çekmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öncelikle unutmadan söyleyeyim. Belki söylemedim diyerekten söylüyorum. dört su bardağı un kullandım ben. Ee, şimdi şerbetinin çeke, iyice çekmesi için bence siz bir gece bekletin. Ben iki saat falan beklettim. Ama yine de çok güzel oldu. Şöyle de üzerine Antep'le süsleme yapıyoruz. Ama sizler dilerseniz hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Hatta kaymakla bile çok güzel oluyor. Evet. Altı üstü çok güzel pişti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişti. Süsledik, şerbetini döktük ve şimdi iç kısmını şöyle görmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, bizlerden bu kadar. Yapacak ve yiyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağ kalın, sağlıklı kalın.